Herkese merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim'in ilan etmiş olduğu 2 haftalık tatil sürecinde sizlerin konulardan geri kalmaması adına çalışmalarımızı hızlandırmış bulunuyoruz. Kanalımızı nasıl kullanacağınızı sizlere daha net bir şekilde göstermek için bir video yayınlamaya karar verdim. YouTube arama kısmına kolayca öğreniyorum yazarak arama yaptığınızda karşınıza çıkan sayfamızdan oynatma listesine tıklayarak üst bölümde buradan 2020 LGS bölümünden özel ders videolarımızın ve Devam 1 kitabımızın ilk kitap oluyor bu ilk döneme ait olan kitap videolarına ulaşabilirsiniz. Sonrasında Devam 2 kitabı için şu anda videolar yüklenmeye devam ediyor. En son eşitsizliği yükledik. Buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca 15'li deneme setimizin tanıtım videolarıyla beraber yine çözümlerine sıralı bir şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.